Hoş geldin. Bok gibi geçen bir bilgisayar mühendisi bize hafta sonundan sonra merhaba. Belki o kadar kötü geçmemiştir ya, sen öyle tahmin <laughs> ediyorsundur. İlginç bir araştırma var. Ee, mesela bir, üç gruba ayırıyorlar öğrencileri galiba. İşte sınava sokuyorlar. Daha sonrasında yüksek not alanları, en yüksek not alanları çağırıyorlar. Diyorlar ki nasıl geçti? Çok kötü geçti diyor. Genelde hani mesela doksan falan, normalde doksan, doksan beş, yüz üzerinden doksan beş falan aldıysa altmış elli alacağını düşünüyor, öyle söyleyeyim. E, tam tersi çok düşük alanları sorduğunda mesela yirmi otuz alanları çağırıyorlar. Nasıl geçti? <laughs> Kaç bekliyorsun dediğinde abartıyorlar notlarını mesela. O iyiydi ya, elli altmış alırım falan diyorlar. Öyle bir ilginç bir araştırma var. Buna e, bu araştırmayı şeyden dolayı yapıyorlar. Dunning-Kruger etkisi denilen bir şey var. Ya da tür, e, Türkçe'de hani sokak ağzıyla cahillik cesareti denir. E, siz bir konuda ne kadar az bilgi sahibiyseniz o kadar fazla bilgi sahibi olduğunuzu iddia edersiniz. Ama tam tersine ne kadar fazla bilgi sahibiyseniz aslında derinliğini anlamış oluyorsunuz olayın. Yani o kadar cesurca konuşmamaya <laughs> başlıyorsunuz biraz. E, buna Dunning-Kruger etkisi deniyor. Belki güzel geçmiştir. Belki sen de o etki altındasındır. Pollyanna acılığa gerek yok. Boş kağıt verdim kalkılıs. Yani tabii. Ee, o da olabilir. Şimdi bile <laughs> o, ya ben tabii ki boş kağıt verdiysen o etkinin altında değilsin demektir. Yapacak bir şey yok. Sağ